Değerli izleyiciler, bir o fotoğrafın hikayesinde daha birlikteyiz. Bugün çok iyi bildiğimiz, aslında sevdiğimiz bir fotoğrafın öyküsünden bahsedeceğiz. Daha önce farklı mecralarda bu fotoğrafla ilgili yazmışlığım, çizmişliğim vardır ama biraz daha öyküyü genişleteceğiz. Biraz daha e, fotoğrafın aslında görünmeyen kahramanlarından da bahsedeceğiz. Şimdi gördüğümüz fotoğraf Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiğimiz belki de, çünkü o kadar büyük sıkıntılar, ateşlerin içinden geçerken acılar yaşamış, bedeller ödemiş bir adamın doya doya güldüğü, en azından tebessüm ettiği, gülümsediği bir fotoğraf olduğu için bize de keyif veren bir fotoğraf. Fakat bu fotoğrafın daha geniş versiyonuna baktığımız zaman fotoğraf aslında çok kalabalık bir grupla çekilmiş. Mustafa Kemal Paşa'nın hemen bir tarafında yaverlerinden Cevat Abbas Bey, Cevat Abbas Gürer, hemen diğer tarafında da çok sevdiği silah arkadaşı Halit Karslıalan, namı diğer Deli Halit Bey. O zaman henüz daha paşa değil. Bu fotoğraf çekildiğinde tarih on yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi iki. Yani artık büyük taarruz için geri sayım başlamış ve Mustafa Kemal Paşa Geyve Karaçam'da Kocaeli grubu karargahını ziyaret ediyor. Kocaeli Grup Kumandanı Deli Halit Bey, Miralay Deli Halit de hemen yanı başında. Büyük taarruza bu kadar kısa süre kala apar topar İzmit yakınlarına, Adapazarı Geyve'ye gitmesinin sebebi ne ola ki Mustafa Kemal Paşa'nın? Aslında bundan daha önce birkaç defa bahsettim. Büyük taarruzda stratejimiz aşağı yukarı toplam kuvvetlere bakıldığında bir denklik söz konusu olduğu için kısa süre içerisinde cephenin belli bir kesimine Yunanlardan daha fazla kuvvet sevk ederek ve bunu da Yunanlara hissetmeyerek o, o kesimden bir baskın taarruz yapmak üzerine kurulu. İşte bu noktada taarruz mıntıkası olarak kesin sonuç aranacak yer olarak da Afyon güneyindeki Kalecik Sivrisi ile Çiğiltepe arasındaki yaklaşık otuz kilometrelik kesim belirlenmiş durumda. Fakat burada şöyle bir sorun var. Yunanların dikkatini güneyden uzaklaştırmak lazım. Yani bir şekilde onların bakışını başka yönlere çekeceğiz ki on gün boyunca on dört Ağustos'tan yirmi dört Ağustos'a kadar devam edecek olan bu sevkiyat, bu gizli sevkiyat hiçbir şekilde Yunanların gözüne batmasın ve baskın baskın olmaktan çıkmasın. İşte bunu yaparken de cephenin uzak kesimlerine onların dikkatini çekecek şeyler yapmak gerekiyordu. Özellikle namını bildikleri ve asıl bir taarruz olacaksa o kesimden bekledikleri Deli Halit Bey'in Kocaeli grubu bunun için biçilmiş kaftandı.
Kocaeli grubu üzerinden ve Deli Halit Bey üzerinden çok güzel İngilizleri ve Yunanları manipüle etti Mustafa Kemal Paşa. Sürekli orayı gündemde tutarak bir şekilde Yunanların Afyon güneyini görmemesini, bütün dikkatlerini Eskişehir ve kuzeyine vermesini, kaydırmasını başardı. İşte bunu yaparken de başvurduğu yöntemlerden bir tanesi bizzat kalkıp gidip doğrudan Kocaeli grubunda, hatta İstanbul basınını da oraya çağırarak, hatta ve hatta yurt dışından gelen Claude Farrère gibi ünlü bir Fransız gazeteciye bizzat orada randevu vererek, yabancı basının da dikkatini oraya çekerek Kocaeli'yi, Deli Halit'i, Kocaeli grubunu, İzmit, Adapazarı, Geyve bölgesini e, alev alev yakarak bir şekilde gözlerine sokmaktı düşmanın. İşte on yedi Haziran'da yapılan bu ziyaret tam olarak bu nedenle yapılan bir ziyarettir. Kocaeli grubu normalde taarruz sırasında oyalama taarruzu yapmakla görevli. Herhangi bir şekilde karşısındaki düşmandan kesin sonuç aramak ya da cepheyi yarmak gibi bir görevi, bir yükümlülüğü yoktur. İşte on yedi Haziran'da Mustafa Kemal Paşa gelir, Geyve Karaçam'da eski silah arkadaşı, dostu Deli Halit Bey ile o günü geçirir, Kocaeli grubunu karargahını teftiş eder ve o gün çekilen fotoğraflardan birinde de çok ilginç bir detay ortaya çıkar. Fotoğrafların çekimi sırasında orada sadece askeri erkan ya da bölgedeki mülki sorumlular yok. Halktan da insanlar var. İşte onlardan bir tanesi bu Mustafa Kemal Paşa'nın çok güzel güldüğü fotoğrafta geniş haline, asıl orijinal haline baktığımızda bize göre en solda tebessüm eden, en az Mustafa Kemal Paşa kadar güzel gülen bir genç var başında fesiyle. İşte bu genç Tıbbiyeli Muhterem. Genç Tıbbiyeli Muhterem Mustafa Kemal Paşa'nın samimiyetinden de aldığı güvenle o kalabalık içerisinde Mustafa Kemal Paşa'ya der ki, elinde maki- e, fotoğraf makinesi de vardır. Paşam, bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? O da tabii çocuk der. Yalnız bütün fotoğraflarınızda hep somurtuyorsunuz, hep yüzünüz asık. Rica etsem bu fotoğrafta gülümser misiniz? Tabii ordunun başkomutanına bir anda bu şekilde bir taleple gelinmesi başta Deli Halit olmak üzere insanların yadırgamasına yol açar. Hatta Deli Halit Bey biraz e, sinirlenecek olur. Fakat bu talep Mustafa Kemal Paşa'nın da çok hoşuna gider. Ancak bir şart ortaya koyar. Der ki tamam çocuk, fotoğraf çekilsin ama başkası çeksin fotoğrafı, sen de bu karede ol. İşte Tıbbiyeli Muhterem'in de karede olduğu bu fotoğraf bu şekilde çekilir. Şimdi buraya kadarki hikayeyi daha önce bahsettik ya da başka mecralarda okudunuz. Peki Tıbbiyeli Muhterem'in bütün hikayesi bundan mı ibaret? Hayır.
Tıbbiyeli Muhterem Büyük Zafer'den sonra da bin dokuz yüz otuz yılında Mustafa Kemal Paşa'nın yurt dışına bizzat gönderdiği gençlerle birlikte Avusturya'ya eğitime gider. Orada radyoloji ihtisası yapar. Hem de en iyi ustaların yanında bu işi çok güzel bir şekilde öğrenir, eğitimini bir ileri kademeye taşır ve daha sonra da yurda döndükten sonra iki sene, üç sene yanılmıyorsam Sivas'ta mecburi hizmetini yaptıktan sonra da İstanbul'a dönerek bu sefer eğitimci olarak, yani radyoloji eğitimi veren bir akademisyen olarak e, vatana hizmetine devam eder. Bu süre içerisinde Mustafa Kemal Paşa ile hiçbir zaman irtibatları kopmaz. Bakın Mustafa Kemal Paşa'nın Ankara yakınlarında çekilen, arkadaşlarıyla bir gezide çekilen fotoğrafında hemen yanı başında Nuri Conker vardır Mustafa Kemal'in ve arkasında hemen Mustafa Kemal'in orada bakan çocuk da o fesli, gülümseyen, talebi karşılandığı için, Türk'ün umudu tarafından umudu tazelendiği için yüzünü mutluluktan toplayamayan, o doya doya tebessüm eden Tıbbiyeli Muhterem'den başkası değildir. Tıbbiyeli Muhterem'in hikayesi burada bitmez. Tıbbiyeli Muhterem aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde radyoloji bölümünde eğitimci olarak, akademisyen olarak hayatına devam ederken bir yandan da Radyoloji Derneği'nin kurucuları, hatta ilk başkanları arasında yer alır. Baktığımız zaman özellikle derneğin eski görüntülerine onun çekilmiş bu şekilde kendi yetiştirdiği gençlerle çekilmiş fotoğraflarını da görürsünüz. Yani Mustafa Kemal Paşa o gün sadece bir gencin dileğini, isteğini karşılamakla kalmadı. Daha sonra da hiçbir şekilde o gencin muhterem gibilerin üzerinden, gençlerin üzerinden elini çekmedi. Her zaman onları destekleyen, onların önünü açan kişi oldu. O yüzden bu fotoğraf gördüğünüz sadece bir tebessümden ibaret değildir. Mustafa Kemal Paşa sadece bir gencin dileğini yerine getirmez orada. Daha sonrası Cumhuriyet ve ötesinde gençlikle beraber yapacaklarını büyük ihtimalle hayal ettiği için o umut da o tebessümün içinde gizlidir. Bir sonraki o fotoğrafın hikayesinde görüşene kadar esenlikler dilerim.